Gücün var ama yaptığının arkasında duracak cesaretin yoksa böyle şeyler yapmayacaksın işte. Ya karşına bir deli çıkarsa? Dünya sadece bize ait değil, öyleymiş gibi davranmaktan vazgeçenleri alkışlıyoruz bugün. Kardeş kavgalarını bilirsiniz. Hepsi mutlaka gereksiz bir sataşmadan kaynaklanmıştır. Tıpkı bunun gibi.
And pants, you got it like that. Now you know you want to dance, so move.
Keçi yavruları hayvanlar aleminin en sevimli yavruları olabilir. Şu görüntüyü onları yemeyi düşünmeden izleyince daha iyi anlaşılıyor bu.
So fall on back, let them know that you're too much. And this is a beat they can't touch.
Güneş gelsin de uyuyalım diye can atanların uyumak için mekan sorgulama huyu yoktur. Dereden geçerken biz de bu taktiği uygulamalıyız belki de. Tabii dengemizi koruyabilir ve bir derede görebilirsek. Hayvanlardan öğrenecek çok şeyimiz var.
So move out of your seat and get a fly girl and catch this beat while it's rolling. Hold on, pump a little bit and let her know what's going on.
Sevdiğini sevginle şöyle darlamadıktan sonra seviyorum demenin ne anlamı var?
Elbette düştüğün zamanlar olacak. Mesele düştüğün yerden kalkıp aynen devam etmektir.